Arkadaşlar merhaba. Felsefi düşüncenin özelliklerinden en önemlisi sorgulamadır. Her şeyi sorgulamanız gerekiyor felsefede. Her şeyi merak etmeniz gerekiyor. Her şeyden şüphe duymanız gerekiyor. Ancak bu şekilde hakikate ulaşabileceğiniz ifade ediliyor. Hayret etmeniz gerekiyor. Böylelikle araştırmaya başlarsınız. Peki yığılımlı ilerleme var mesela. O ne olabilir? Yığmaktan yığılımlı ilerleme arkadaşlar. Yığmaktan geliyor. Tuğlaları nasıl üst üste yığıyorsak felsefede de bilgileri üst üste yığarak bazen dikey bazen de yatay ilerleme söz konusu. Eleştirel olma, felsefede eleştirel olma önemlidir. Buradaki eleştiriyi olumlu eleştiriden ziyade olumsuz eleştiri olarak algılamamız gerekiyor. Biraz eleştirel gözle bakmamız gerekiyor. Refleksif olma da bir nevi kişinin kendi üzerine dönme hareketi. Rasyonel olma en çok çıkanlardan birisi bu. Bir metinde akıl ilkeleri, akıl yürütme, akıldan bahsediyorsa burada felsefi düşüncenin özelliklerinden rasyonel olmaya vurgu yapılmaktadır. Sistemli olma, sistemli hareket etme gibi. Bu birçok zaten özellik adı üstünde arkadaşlar, bilindik şeyler. Tutarlı olma genelde tutumlu olmayla karıştırılıyor. Bu çok farklı bir şey. Tutarlı olma söylediğimiz argümanların, ifadelerin birbiriyle çelişmiyor olmasını ifade etmek istiyor burada arkadaşlar. Tutarlı olma böyle bir şey. Evrensel olma da bir şeyin herkes için geçerli olma durumu. Örneğin İstanbul'da geçerliyse sadece bir şey, diğer taraflarda, diğer şehirlerde, diğer ülkelerde geçerli değilse burada evrensel olmadan bahsedemeyiz. Tüm dünyada geçerli olması gerekiyor.